Herkese merhabalar. Anime Mi Ne kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere ana karakterin okulda güçlerini sakladıkları 10 tane animeden bahsedeceğim. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, Instagram hesabımızı takip edip bildirimleri açmayı ve Discord sunucumuza da katılmayı unutmayın. Her şey tamamsa hazırsak videomuza başlayabiliriz. 2027 yılında Phantasy Star Online 2 video oyununun SG Akademi'de çok popüler. Video oyunlarını oynamayan ve çok yönlü bir öğrenci olan Itsuki Tachibana dışındaki bütün öğrenciler bu modanın içindedir. Popülerliği nedeniyle oyunun şu anda SG Akademi'deki öğrencilerin üzerindeki olumsuz etkisi olup olmadığını görmek için inceleme yapılmaktadır. Sonuç olarak Itsuki oyunun zararlı olmadığını kanıtlamayı amaçlayan mükemmelliyetli öğrenci konseyi başkanı Rina Izumi'nin dikkatini çekmesine neden olur. Rina amacına ulaşmak için Itsuki'yi öğrenci konseyi başkan yardımcısı olarak işe alır ve notlarını yüksek tutarken de oyunu oynamasını ve onu öğrenmesi için ona görev verir. Artık oyunla ilgili günlük bulgularını Rina'ya rapor etmek için esaslarını analiz etmek zorunda olan Itsuki, Phantasy Star Online 2 kaderinin elinde taşımaktadır. Rai olarak bilinen Noblesse, Cadis Etrama di Raizel, Rai'nin kanını arayan gizemli bir örgüt olan birlikten uzak kalmak ve saklanmak için hizmetçisi olan Frankenstein tarafından Yerran Lisesi'ne kaydolur. Rai hayatına bir öğrenci olarak başlar ve sınıf arkadaşlarına, insanların günlük aktivitelerine aşina olur. Ancak yeni hayatı barışçıl olmaktan uzaktır ve Rai kısa süre sonra yeni arkadaşların onları kaçıran birliğin elinden kurtarmak zorunda kalır. Bu arada Rai'nin kurtarma operasyonu sırasında haydut bir sendika ajanı olan M21 okul müdürü olan Frankenstein'ın bir teklifi üzerine Yerran Lisesi'nde güvenlik personeli olarak işe alınır. Görünüşte M21 birinci sınıf ve düzgün bir çalışandır. Ancak gerçekte birlik ile olan eski bağları ve organizasyonu ihanet etmenin kaçınılmaz sonuçları tarafından zincire vurulmuştur. Meseleleri daha da karmaşık hale getirmek için Noblesse Regis ve Seira Loyard Noblesse'i araştırmak için aynı okula kaydolur. Birlik kayıp ajanları hakkında ipuçları elde etmek için M21 içinde bir insan avı yürütürken Rai değer verdiği her şeyi korurken de kimliğini gizli tutmak zorundadır.
なんだここは。
孝太郎、ずっとあなたを待っていました。
Kotaro Satomi'nin babası işi için aniden başka yere taşındıktan sonra lise 1. sınıf öğrencisi tek başına yaşamak için ucuz bir yer bulmakta karşı karşıya kalır. Doğal olarak ayda 500 bin yen karşılığında Korona evinin 106 numaralı odasına taşınma şansını buluyor. Ancak başta her şey yolunda giderken yarı zamanlı işinde de çalışırken gizemli bir mağaraya rastlayan Kotaro umduğundan daha fazlasını elde eder. Ertesi gün Kotaro fakir öğrencinin dairesinin sahip olduğunu iddia eden çeşitli görünüşte efsanevi figürler tarafından ziyaret edilir. İstilacılar arasında odasında musallat olduğu varsayılan bir hayalet olan Sane Higashigogan, Büyülü Kız Yurika, Uzaylı Prenses Telemis Fortet ve dünya halkının doğrudan soyundan olan Kiriha Koronu var. Ama daha önemlisi bu dört kızın her biri kendi sebeplerinden dolayı olarak Koto'nun dairesine ihtiyaç duyuyor ve savaşmadan geri adım atmayacaklar. Sho Fukamachi babasıyla yaşayan normal bir lise öğrencisidir. Bir akşam okuldan dönerken kız arkadaşı Mizuki ile birlikte bir patlama sesi duyarlar, ardından ne olduğunu anlayamadıkları metalik bir cisim bulurlar. Sho cismi nehre fırlatır fakat cisimden çıkan sayısız uzantı onu yakalayarak vücudunu sarar ve nehre düşmelerine sebep olur. Bu sırada Cronus adı verilen şirketin askerleri Mizuki'nin çevresini sarmıştır. Aniden Sho nehirden çıkarak bütün askerleri kısa sürede yener, artık Guyver adı verilen yaratıkla birleşmiştir. Bundan sonra Guyver Sho'ya büyük bir güç verecek. Fakat bunun karşılığı olarak da Şeytani Cross şirketi ve Zonoid adı verilen yaratıklar Sho'yu ve sevdiklerinin peşine düşecektir.
お前はリーダーになるんだ。
リーダーなんてどうでもいい。
50 yıl önce insanlığın düşmanı olarak adlandırılan korkunç yaratıklar bir anda dünyanın her yerinde yeniden ortaya çıktı. Bu tehditlerle mücadele etmek için yetenekler adı verilen pirokinezi ve zaman yolculuğu gibi doğaüstü yeteneklere sahip gençler gözlerden uzak bir adada akademide güçlenebilirler. Ancak Nanao Nakajima adındaki diğerlerinden oldukça farklıdır. Hiçbir yeteneği olmamasıdır onun farkı. Etrafında pek çok yetenekli genç olan Nano özellikle zorbalık için mükemmel bir hedeftir.
Ancak buna rağmen eğitimini tamamlamak için çaba göstermektedir. Kısa bir süre sonra iki transfer öğrencisi olan Fuyo Onodera ve zihin okuyan Nana Hiiragi sınıfa katılır. Herkes silah arkadaşı olarak kaynaşmaya başladığında gizemli kayıplar sınıfın tüm temelini tehdit etmeye başlar.
我が名はくるみ沢サタニキア・マクドエル。いずれ全てを統べる者。大悪魔サタニキアの名のもとにひれ伏せ。
Yüzyıllar boyunca cennet, genç meleklerin tam teşekküllü melekler olabilmesi için insanlar arasında yaşamasını ve çalışmasını istedi. Bu görevin insanlığa mutluluk getirecek büyük bir melek olduğuna inanan sınıfın en iyisi Gabriel White Tenma için de farklı değildir. Ancak Gabriel dünyadaki video oyunlarına bağımlı hale gelir, hikikomori olarak hayatına devam eder. Kendisini düşmüş bir melek olarak ilan eden Gabriel'in melek olduğu ilk günlerden arkadaş olduğu bir iblis olan Vignette Arpil, Tsukinose'nin can sıkıntısının dışında her şeye kayıtsız kalıyor. Vignette'nin Gabriel'i eski haline döndürme girişimleri boşunadır çünkü Gabriel yaşam tarzını değerli buluyor ve değişmeye yönelik her türlü girişimi ise reddediyor. Hikaye bir lise öğrencisi olan Kazuki Muto'nun bir gece gizemli bir kızı okul canavarından kurtarırken öldürülmesi ve bunun bir rüya olduğuna inanarak okul yurdunda uyanmasıyla başlar. Ancak çok geçmeden dev bir yılan gibi bir canavar ona ve kız kardeşine saldırdığında rüyanın aslında bir rüya olmadığını anlar. Kurtardığı kız Tokiko Tsumura canavarın bir homunculus olduğunu açıklar ve Kazuki onu kurtarırken saldırıya uğramış öldürülmüştü. Ancak ondan sorumlu olduğunu hissederek yerine bir kalp olarak hizmet eden göğsüne Kagugane madalyonu koyarak onu canlandırdı. Kagugane etkinleştirildiğinde kullanıcısına göre belirli bir biçim alarak benzersiz bir Busorenkin oluşturan simyasal bir cihazdır. Busorenkin bir homunculus canavarlarını yok edebilecek tek şeydir. Bunu kullanarak Kazuki ve Tokiko kendini Busorenkin'i yaratır ve birlikte homunculilerine ve onların efendilerine karşı savaşa katılır.
お兄様にどう報いればいいのだろうか。何をお返しできるというのだろうか。今の私はこの命すらお兄様からいただいたものだというのに。
Henüz 21. yüzyılın başlarında sihirbazlık ve peri masalı olarak düşünülmekte olan büyü, teknolojiyle buluşmuş ve teknik bir beceri olarak kabul görerek eğitimi başlanmıştır.
Bir büyü eğitim kurumu olan 1. Büyü Lisesi'nde öğrenciler okula kabul edebilmek için gerçekleştirilen giriş sınavı sonucunda elde ettikleri puana göre iki farklı gruba ayrılırlar. Yüksek puan elde etmiş olan Bloom'lar 1. sınıfa atanırken ortalamanın altında başarı göstermiş olan yedek öğrenciler Weed'ler ise 2. sınıfa yerleştirirler. Serinin hikayesi Büyü Lisesi'nde okuyan Tatsuya ve Miyuki Shiba kardeşlerin etrafında geçmektedir. Sınav bitiminin ardından 1. sınıfa yerleşen Miyuki'nin kardeşi Tatsuya'nın 2. sınıfta eğitim görmesine layık bulunmuştur. Pratik sınav puanı ve sonuçları bir Weed olduğunu söylese de Tatsuya'nın sahip olduğu sınırsız teknik bilgi onu bulunduğu büyü okulundan farklı kılıyordur.
その妖怪の先頭に立ち、百鬼夜行を率いる男。人々はそのものを妖怪の総大将、あるいはこう呼んだ。魑魅魍魎の主、ヌラリヒョンと。
Rikyo Nura'nın 4'te 3'ü insan, 4'te 1'i ise iblistir ve ortalama bir ortaokul öğrencisidir. Büyük babasıyla birlikte ruhların evinde yaşamaktadırlar. Büyük babası Nurayoki'nin klanının başıdır ve ondan sonra sıra Ryuko'ya geçecektir. Hiç kimse ne onun her gün tamamen Yokilerle dolu bir eve geldiğini ne de gece vakti ruhların en güçlü liderine dönüştüğünü bilmiyordur. Rikyo ise şeytani tarafından nefret etmektedir ve biraz ümitsiz olsa bile Rikyo yaşayabileceği kadar normal bir hayat yaşamaya kararlıdır. Ancak kendisi için önemli olanı korumak istiyorsa atasının efsanevi Nurahio'nun torunu olduğunu kabul etmeli ve geceleri bir Yoki'ye dönüşerek Nura klanının bir sonraki lideri olmaya layık hale gelmelidir. Bu nedenle Ryoki çevresindekileri korumak için Nurayoki klanının tarihinde başa geçmiş olan en genç lider olmaya karar verir. Ancak bunun gerçekleşmesi kesinlikle kolay olmayacaktır.
の男の子。つまり僕も今や高校生である。先ほどご覧の通り、超能力は今も健在。手を触れなくてもスプーンは曲がるし、当たりも外れも自由自在。
Ortalama bir insan için psişik yetenekler bir lütuf görünebilir. Ancak Kazuo Saiki için bu gerçeklerden daha fazla olamazdı. Telepatiden röntgen görüşüne kadar çok çeşitli doğaüstü yeteneklere sahip olan bu sözde nimetin bir lanetten başka bir şey olmadığını düşünüyor. Güçlerinin neden olduğu tüm rahatsızlıklar sürekli birikirken Kusuo'nun tek amacı sorunsuz ve cehaletin mutluluk olduğu bir yaşamdır. Ne yazık ki bir medyum hayatı sakin olmaktan uzaktır. Kusuo güçlerinin sınıf arkadaşlarından saklayarak dikkatlerden uzak durmaya çalışsa da istemeden boş kafalı Riki Nendou ve hayalperest Shuin Kaede ile birçok tuhaf karakterlerin dikkatini çeker.
Etrafındaki insanların çılgınlığıyla uğraşmak zorunda kalan Kusuo, uğruna çabaladığı sıradan hayatın beklediğinden çok uzakta olduğunu öğrenir. Listemiz bu şekildeydi. Belirttiğimiz animelerden izledikleriniz var mıydı? Varsa hangileriydi? Yorumlar kısmında puanlayabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, Instagram hesabımızı takip etmeyi ve aynı zamanda Discord sunucumuza katılmayı unutmayınız. Daha sonra görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.